İyi akşamlar sevgili izleyenler, BTV ekranlarından herkese merhabalar. Yine bir Avrupa akşamı, yine bir Avrupa gecesi. Takımlarımız hem Beşiktaş'ımız hem Fenerbahçe'miz bu gece sahada olacak. Beşiktaş'ımız sahada zaten şovunu yapmaya başladı. İşte beklediğimiz Beşiktaş, işte beklediğimiz Kara Kartal. Gecikme için kusura bakmayın sevgili dostlar. Ancak gelebildik. Like'larınızı bekliyoruz. The Football'da sevgili Ümit Özat'la beraberiz. Sevgili Ümit abi, Beşiktaş Lugano karşısında buraya bir hata var.
Buraya Mert yazmışsın.
Mert'i koymuşsunuz ama Ersin kalede.
Şimdi gördüm, işaret ettim de.
Tamam, geç oldu. Özür diliyorum. Kalede Ersin, Rozier, Bailey, Masuaku, Salih, Amir, Cenk Tosun, Chamberlain, Ghezzal, Aboubakar ilk 11'i Beşiktaş sahadaydı. İlk yarıda skor 1-0 Beşiktaş önde. Kısım kısım iyi ataklar da buldu. Ne diyeceksin Beşiktaş? Neleri doğru yaptı abi, neleri yanlış yaptı?
Vallahi Lugano takımı deyip geçmeyin. Adamların bir oyun planı var. Hiç pas oyundan ödün vermiyorlar.
Beşiktaş Lugano karşısında.
Şıkır şıkır pasla çıkıyorlar. Çıkarken top kaptırıyorlar mı? Kaptırıyorlar. Aslında Beşiktaş'ın istediği bir oyun anlayışıyla başladılar. Ama Beşiktaş baskıda hep geç kalıyor. Şu kadroda iki tane adam eğreti kalıyor. Bir tanesi Masuaku, bir tanesi Salih Uçan.
Kim abi? Masuaku'ya taktın sen, biliyor musun abi?
Yani White'in yanında Gedson olsa,
Amir'in yanında.
Amir'in yanında ya da Chamberlain 8 oynasa, Gedson 10 oynasa bu üçlü daha etkili olacak tabii, sakatlıktan dolayı yok ama.
Evet.
Masuaku'nun yerine de bir tane sol bek bulsunlar. Puan farkı açılmadığı sürece Beşiktaş her geçen gün daha da oturur. Yani ilk defa baktığın zaman resim çıkıyor şöyle. Rozier, Bailey, Kole, işte ona bir şey demiyorum zaten. Salih, Vahit, Cenk, Chamberlain, Ghezzal, Aboubakar. Ya Ghezzal sahayla bir pas çıkarttı ki, yani bir orta attı ki, orta mı pas mı pas yani aldı at dedi.
Aslında Aboubakar sağ ayağıyla da o topa vurabilirdi ama uçan kafa dediğimiz, tabi mahalle jargonuyla uçan kafa dediğimiz vuruşu yaptı.
Zoru denedi. Ama şeyi çok beğendim. Bak mesela rakip takımın hocasını gözü kapalı alır Türkiye'de bir Anadolu takımına getirir.
Niye be abi? Çok şovmen geldi bana ya.
Bravo. Bak, şarlatan belli. Ya şaklaban mı dersin ne dersin. Ama o oyun kalıbını o tutmuş. Ödün vermiyor abi.
Ha, sistemi o yapmış. O sistemden ödün vermiyor.
Ödün vermiyor. Oyunun içinde pas. Ha ona Türkiye'de müsaade ederler mi? Bu kadar sabırlı bir takım, şöyle bir sabırlı bir başkan var mıdır onu bilemem. Ama bak şimdi biz Lugano ile oynuyoruz değil mi? Lugano.
Evet.
Kaç kişi duymuştur Lugano'nu? İddia oynayanların dışında kimse Lugano diye bir takım var mı yok bilmez.
Duymamıştır abi. Bravo.
Önce Lugano mu Laguna mı bir araba vardı. Bir de bizim Lugano vardı Fenerbahçe'de. Başka yok abi.
Eğer Lugano deyince aklına ilk Fenerbahçe futbolcusu geliyorsa sen iddiacı değilsindir.
Bizim Lugano geliyor. Yani tabii Lugano geliyor aklıma. Yani şu takıma karşı bile bir oyun anlayışın yoksa. Şimdi bizim Türk takımlarının en büyük şansı ne biliyor musun? Allah'tan Biz saldırmayı severiz ya, basma, böyle hücumda baskı yapmayı severiz ya. Bütün takımlar artık, bütün dünya takımları pasla çıkıyor.
Evet abi.
Ve bunu beceremeyen tek ülke biziz, biliyor musun?
Ama ben o paslı çıkma olayına hala karşıyım. Bu arada 1000 kişiyi geçtik.
Tamam,
97 like var. Hadi like sayımızı hep beraber arttıralım mı?
karşısında işimize geliyor, onu anlatıyorum. İşte Twente maçında orada kaptığın toplarla golü buldun. United maçında orada kaptığın topla golü buldun.
Bravo. Orada kaptığın topla gol değil ama penaltıyı buldun.
Tamam, gol o gol yani, penaltı bir goldür yani.
Evet.
Olsa da olmasa da yani. İşte Kopenhag maçında öyle değil ama onlar o pasta çıktı. Orada kaptığın toplarla ilk 15 dakika 3 tane pozisyonu buldun.
Evet.
Yani bu oyuna evrilemeyen tek ülke biziz.
Aslında abi
Yani bize uygun değil bu.
bence iyi de yapıyoruz. Bence iyi de yapıyoruz. Neden? Bir abi stoperlerimiz
İyi yapıyor muyuz? Yapamadığımızdan mı iyi yapıyoruz?
ama sonuçta bence yapamıyor da olsak iyi olan bu. Neden biliyor musun abi? Şu var. Eğer elinde Pique, Puyol, yani o seviye futbolcular yoksa pasla çıkmanın bir anlamı yok. Zaten kaptırıyorsun. Ha onun yerine biraz daha santrafonu orta sahaya doğru çekip, yani bahsettiğim şu bölgelere kadar çekip abi buralardan futbolcunun kafayla ikinci topa yönelmesi. Yani sen burada 30-40 metrelik bir alanı bedavadan geçmiş oluyorsun. Zamandan da kazanıyorsun. Yorgunluktan da kazanıyorsun.
Onu da tercih edebilirsin. Diğerini de tercih edebilirsin ama ya şimdi bu pas oyunu Guardiola'nın dünya futbolunun kucağına koyduğu bir bomba.
Evet abi.
Adamın sağ beki 80 milyon euro, sol beki 120 milyon euro, kalecisi 120 milyon euro. Bunlar pas oyunu oynamayacaklar. Ben mi oynayacağım?
%100.
Ama kendi bütçene göre, kendi eksenine, kendi etrafındaki kaliteye göre de kendini geliştirebilirsin. Ha, Türkiye böyle bir sabırlı bir futbol ülkesi değil. Ama biz mesela bugün Fenerbahçe maçında da göreceğiz onu. Kendimizden çap olarak daha küçük takımlara bile sadece bireysel kalitemizle ön plana çıkıyoruz. Oyun kalitemizle çıkmıyoruz.
İddia ediyorum Galatasaray United maçında da aslında oyun kalitesiyle değil bireysel kalitesiyle ön plana çıktı.
Tamam, doğru.
Yani mesela Davinson Sanchez'in attığı uzun top bir oyun planına dahil miydi? Bence değildi.
Tamam da zaten Bişar.
İlk top Zaha'nın kalitesi, fiziğini geliştirmiş olması ve klas bir vuruş. Samet çok büyük ihtimal şu benim anahtar. Tut Yusuf. Evet.
Ama zaten bak, oyun planın normalde kendinden zayıf takımlara karşı daha fazla işlemesi lazım.
Evet.
Çünkü kendinden güçlü takımlara karşı ekseriyetle savunma yaparsın. Yani bir kanat bindirmesi, bir plan program dahilinde çok kolay değildir kendinden güçlü takımlara.
Kendinden güçlü takıma karşı bunu dayatmak, bunu yapabilmek.
Sana bunu uygulatmazlar.
Kesinlikle öyle.
Manchester'a böyle olması normal. Ama Lugano'ya böyle olması normal değil.
Ama Lugano'da da ya şu var.
Kopenhag'a böyle olması normal değil.
Bir oyun dengeli değil miydi abi?
Mesela çok özür dilerim. Biz Nordsjælland'ı kaç kaç yendik? 3-0 mı? 4-0 mı?
4 de herhalde. Ha, yanlış mı hatırlıyorum? Nörşalan'dı. Bir yorumlara da bakalım. Yorumlara da bakalım kaç kaç yendi diye.
Şimdi burada şu çıkacak. Rakip pasla başlıyorsa biz ne yapalım? Ama bizim Nordsjælland, bak bu konu Fenerbahçe değil. Ya da Kopenhag'la oynanan maçta. Kopenhag'ın geriden oyun kurma kültürü gibi. Veyahut da o tam gibi.
3-1'miş, 3-1'miş Yusuf gösterdi.
Ya da işte Nordsjælland'ın oyun kurma kültürü gibi. Ya bunlar senden daha zayıf takımlar. Sen bu takımlara karşı bunu deneyebilirsin Bışar.
Daha da baskın bir oyunla hareket edebilirsin. Onu çıkarsanıza burada.
Ya baskıyla bu topu alıyorsun ya da bireysel yeteneklerle ortaya çıkıyorsun.
Anahtarı.
Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Bu neyi gösteriyor? Ülke olarak bir oyun kültürünü kabul etmiyoruz. Nedir bizim oyun kültürümüz? Saldıran yani basan ya da genelde hani hep derler ilk hedef, Atatürk demişti, ilk hedefiniz Akdeniz. Fatih Terim'den sonra da ne çıkmıştı?
Kaos futbolu. Güm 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 bam bam.
Bizim futbolumuz kaos futbolu abi. Hücum abi.
Aynı fikirdeyim abi. Bak bunu geliştirebilirsek çok verimli olabiliriz.
Hani anlatabildim mi?
Yani bu Beşiktaşlı yabancı futbollara geçmemiş olabilir ama bence bir oyun kültürü olarak buraya dönersek çok kıymetli bu.
Şimdi bence Chamberlain ya abi sen bu maçta farkını ortaya koymayacaksan nerede koyacaksın?
Ama fena değil de abi, oyunun yönü değiştiriyor.
Ha
Hani topla ilişkisi var.
ya bilmiyorum ben çok etkili görmüyorum.
Daha çok yolu var ama bak abi şu var. Ghezzal'da, Chamberlain'de, Cenk'te yarım oyuncular şu anda.
Tamam da bak ben
3 yarım oyuncu. Bir de şöyle bir şey fark ettim abi. Beşiktaş geçen maçta ön bölgedeki 3 oyuncusunu değiştirmiş bir maç.
tamam.
Bir önceki maçta kimler vardı? Arkadaşlardan like isteyelim.
Muleka vardı.
Muleka vardı. Dur hemen bakıyorum abi, hatırlayamadım. Konya maçında kimler vardı?
Yine Ghezzal vardı benim bildiğim.
Kazanan takımımızın abi 4-4-2 oynamıştı.
Cenk Tosun vardı.
Rashica, Muleka, Zaydutdinov sahadaydı.
Tamam. Mesela yani ya en zor maçta bu Ege Demir oynatıp da şu Lugano maçında Ege Demir oynatmamanın mantığı ne ya? Mesela rakibin kaptanları Sabatini mi ne?
Ümit abi bir tek alsana Samet.
Öyle bir pozisyon bilgisi var ki öyle acayip yerlerde buluşuyor, öyle takımı rahatlatıyor. İnanılmaz bir pozisyon bilgisi var.
Biliyorum.
Bir tane oyuncu Sabatini'ye baskı yapmıyor.
Yusuf.
Bir tane oyuncu Sabatini'ye baskı yapmıyor.
Bunu da dışarı al.
Yani top ayaklarındayken sahayı inanılmaz parselliyorlar. Adamlar oyun anlayışlarından taviz vermiyor. Kontratağa uygun oyuncular da var.
Şimdi baksana Samet.
Bailey biraz dağınık oynuyor, yine dağınık oynuyor çabukluğuna güvenerek. Bailey ile Colin'in arası inanılmaz açık. İnanılmaz açık. İki stoper bu kadar ayrı kalamaz.
Birbirinden uzakta oynamamalı değil mi abi?
İki stoper bu kadar uzak kalamaz. İki stoper bu kadar uzak kalırsa sanki top ayaklarındaymış gibi bir pozisyon alıyorlar.
Kapat.
Top rakipteymiş gibi pozisyon almıyorlar. Bu sefer ne oluyor? İki bek daha uzakta kalıyor. Kaptırdığın top da o zaman merkezin bomboş oluyor.
Ben de kapatıyorum.
Devam et abi. Bir seste bir cızırtı var, onu çözmeye çalışıyorum.
Anlatabildim mi? Dolayısıyla yani bizde şu vardır.
Tamam. Bir bana gel. Ümit abi birkaç yapalım. Abi bir sesli problem var. Onu çözmeye çalışıyoruz. Bir arkadaşlar müsaade edin. İkili al Samet. İkimiz açıp kapatalım. Versene abi mikrofonunu. Tamam. Gitti mi ses cızırtısı Samet? Tamam gitmiş diyor. Allah Allah. Ben kapatınca cızırtı olmuyor Samet. Çok fena diyorlar. Bilmiyorum. Benim mikrofonumda problem olabilir.
Biz hep, sesim gelmiyor mu şu anda?
Ya geliyor. Ses gidiyor da ufak bir cızırtı var. Çözüldü mü şu Samet? Çözüldü herhalde. Tamam şimdi çözüldü diyorlar. Geri geldi. Geri gitti.
Biz hep deriz ki şu bizim çizgi neredeydi? Tamam, şunu nasıl oynayacağız?
Ha, onu mu? Şunla. Onu üçlü oynuyor abi. Stoperleri birlikte oynuyor. Sen bek olarak.
Biz hep deriz ki yarım ay gibi durun. Oho, çizgi nerede?
Bir dakika abi. Şuradan alman lazım. Bir dakika dur. Şöyle alman lazım abi. Böyle al. Hayır.
Beyaz çizgi çizeceğim.
Çizgi mi? Al. Buyur abi.
Biz deriz ki yarım ay durun.
Evet.
Yani çizgi kalmayın. Abi Kole burada. Oh. Oh. Aboubakar tek başına kaldı sahada.
<laughs> Dur abi. Nasıl oldu bu?
Bugün nazar üstümüzde.
Dur abi şuradan. Evet.
Hı.
<laughs>
Kole burada. Beyli burada. Bekler açılıyor. Bir kaptırdıkları topta merkez inanılmaz açık. İnanılmaz. Yani buradan hala bak 1-0 öndeyken de pozisyon verir Beşiktaş. Beşiktaş'ın en büyük tehlike bu. Bir de bu varken işin kötü tarafı ne biliyor musun? Ersin bir libero gibi öne de çıkmıyor. Yani Ersin tam bir çizgi kalecisi gibi oynuyor. Ersin'in biraz daha önde oynaması lazım. Biraz daha önde oynaması lazım. Ve şu maçta Vahit'le Salih biraz daha oyunun ikinci yönünde oynamıyorsa, Vahit Ahmetoviç değil mi o?
Amir.
Ben ona Vahit diyorum.
Hacı Ahmetoviç. Amir Hacı Ahmetoviç.
Ama ona Vahit diyor Şenol Hoca.
Vahit'i ben ilk kez duyuyorum.
Vahit Hacı Ahmetoviç'miş o.
Allah Allah.
Tabii. Bir bakın arkadaşlar, Vahit var mı yok mu?
Amir var ya.
Amir mi diyor yoksa?
Amir ya.
Yoksa Trabzonsporlu Vahit'e, ama Şenol Hoca Vahit diyor ona. Ya da Amir dedi, biz mi Vahit anlıyoruz? Tam biliyorum. Bunda Amir Vahit de yok mu onda? Bak bakayım.
Vahit yok ya. Amir.
İnsanlar Vahit kim mi diyor. Öyle problem değil. Şimdi şu var. Ben ona böyle diyorum. Çünkü abi Amir, Hadzi, Ahmet, Oviç. Yani 32 rakam var abi.
İsmi zor.
Hangi birini okuyacağım? Hadzi desem olmuyor. Hadzi Ahmet desem olmuyor.
Hacı de.
Hacı desem olur mu?
Hazi de.
Hadzi desem. Abi oyunun ikinci yönünü bile bu kadar Değersizleştiren iki tane oyuncu tipi ya. Yani bak, ha onu söylüyor hoca. İnanılmaz iyi oynuyor diyor. Onana'dan bahsederken işte pozisyon arasında ve top kullanışlarında sıkıntısı olduğunu ama bunun çok daha iyi oynadığını falan söyledi. Ben öyle düşünmüyorum abi. Yani şu Lugano'nun kaptanına bakın. Sabatini. İkinci yarıyı lütfen izleyin. Adam bir pozisyon alıyor. Hem iki stoperin önünde hem merkezin göbeğinde. Topa göre öyle bir gidiyor ki mıknatıs gibi. Yani 5 metrede oynuyor ama bütün oyunu çekip çeviren o. O pozisyon oynamak o kadar zor değil ya. 4,5 milyon euro bonservis verilen bir adam bunu başarmalı abi.
Başarmamışlar. Abi başarmalı, bu kadar da eksikle anlamıyorum yani.
Ya eksik derken şu Beşiktaş'ın kadrosu Lugano'ya göre eksik, bu değerlendirilmez.
Hayır şu an şey diyorum, bu kadar hani eksik mi bu oyuncu ki vazgeçiyorlar, onu anlamıyorum yani. Biraz bir sahaya atarsın, bir şey denersin. Arkadaşlar maç başlıyor. İkinci Fenerbahçe maçı devre arasında sizlerle beraberiz. Gece 12'de de Ahmet Çakar, Ümit Özat ve Serdar Kelleci sizlerle beraberiz. Hoşçakalın.